iki bin beş yüz on dokuz yılına gelindiğinde sonun habercisi olan ikiz kuyruklu yıldız gece gökyüzünde belirdi. İkinci bir güneşin doğuşu gibiydi adeta. Kaos evreninde kaos tanrıları bir araya gelerek farklılıklarını bir kenara koydular. Güçlerini birleştirdiler ve dünyayı ele geçirme planlarını yürürlüğe koydular. Güçlerinin birleşmesiyle beraber dev geçit fırtınaları oluşmaya başladı. Kaos yıkımı bölgesinden mutasyonlu yaratıklarını güneye, eski dünyaya saldırıya yolladılar. Bu ani durum ile beraber geçitler dünyanın her yerinde çıkmaya ve içlerinden iblisler akın etmeye başladı. Kuzeyden gelen büyü rüzgarları güneye bir fırtına gibi inerek her ölümlünün kulaklarına kaos tanrılarının fısıltılarını taşıdı. Birçok ölümlü bu baştan çıkarmaya karşı koyamayıp komşularına akıl almaz şeyler yaptı. Bunlardan bir kısmı ise kuzeye akın ettiler. Orada bulunan dev orduya katılmaya. Kaçınılmaz şehrin surları ardında archaon kendine pirinç ve kemikten oluşan bir taht yapmıştı. Sayısızca kabile ile savaş lordu ona hizmetini sunuyordu. Bunlardan birçoğu kan dökmeye ve savaşa açken archaon sabırlıydı ve zamanının gelmesini bekliyordu. Bazı kabileler kendi içlerinde savaşıyor, savaşçılar ölüyordu. Archaon hiçbirine aldırış etmedi. Uslu duranların sabırlı, iradeli ve güçlü olduğuna inanıyordu. Onu sona kadar takip edeceklerini biliyordu. Asırlarca beklemiş, aranmış ve savaşmıştı. Bu irade gücünü yakalayamayanların yanında yeri yoktu. Kıyamet vakti geldiğinde Archaon'un zamanı gelmişti. iki bin beş yüz yirmilere gelindiğinde karanlık tanrıların öfkesini en çok hissedenler onlara karşı ilk direnenler olmuştu. Ulthuan kıtasında soylular arasında hoşnutsuzluklar baş gösteriyordu. Ebedi Kraliçenin kızı Aliathra Ebedi Çocuk, Manfred von Carstein tarafından kaçırılmıştı ve kabus gibi bir kale şehir olan Nagashizar'a götürülmüştü. Efsanevi savaşçı Prens Tyrion ve kardeşi yüce büyücü Teclis onu kurtarmaya koyuldular. Yüreklice savaşmalarına rağmen Manfred basit bir düşman değildi. Kurnaz ve zeki Manfred izlerini belli etmeksizin ortadan kaybolmuştu. Umutlarını kaybeden kardeşler elleri boş şekilde Ulthuan'a geri döndüler. Bu Tyrion için berbat bir durumdu. Çünkü kardeşinin bile bilmediği bir şekilde Aliathra aslında kendi çocuğuydu. Kardeşler geri döndüklerinde savaş ve yıkım içerisinde bir Ulthuan buldular. Anka Kral ve Ebedi Kraliçe İblis katliamından çok kısa bir süre önce kaybolmuşlardı. Anuli dağlarından gelen dev bir sis örtüsü dev sayılarda olan iblis ordusunu gizlemişti.
On krallığın lordu derhal bir araya gelerek büyük bir ordu oluşturdular. Bütün elf köylerini, saraylarını ve şehirlerini kırılmaz bir azimle tutmaya çalıştılar. Fakat iblis ordularının yenilmesi normal şartlar altında mümkün değildi. Kuzeyden gelen büyü rüzgarları o kadar kuvvetliydi ki iblislerin ölümlü evrene sürekli olarak akmasını sağlıyordu. Ordular yenildikçe yenisi geliyordu. Zamanla iblislerin düşmanları tükenirken iblisler çoğalmaya devam ediyordu. Bunun ilk kurbanı Kras Krallığı oldu. Lions March bölgesi dev bir mezarlığa dönüşmüştü. Gözün alabildiği her yerde ölü bedenler vardı. Torakar ise yıkılmıştı. İblisler ile elfler arasında yaşanan bu savaş yüz binlerce elfin ölümüne sebep oluyordu. Düşmüş krallık olan Nagarythe'e kadar sıçradı savaş. Yüce Asenar veya bilinen adıyla Gölge Savaşçıları için bu iblisler denize dökülmesi gereken bir başka düşmandan ibaretti. Yüzlerce insan krallığına akın ediyor ve Gölge Kral Alith Anar'a sığınıyorlardı. Savaşın devam etmesi ve ortada galibiyet umudunun kalmamasıyla beraber politika yine on krallığı bölünmeye itiyordu. Anka Kral Finubar'ın ebedi kraliçe Alarielle'in olmaması ortada bir karmaşa yaratıyordu. Kaledorlu Prens Imrik kendisini Anka Kral olmaya aday gösterdi. Fakat meclis aleyhine karar verdi. Ulthuan'ın kaderi bir kere daha Prens Tyrion'un omuzlarına yüklenmişti. Kızının kaybının ağırlığıyla uğraşan Tyrion, kalbinin kırıklığını bir kenara bırakıp görevi devraldı. Prens Imrik ve destekçilerinin karşısına çıkıp Ulthuan'ın ordularını komuta etmeye başladı. Tyrion'a karşı çıkanların susması uzun sürmedi. Bütün Anka muhafızları onun tarafındaydı. Kaledorlu Imrik bu duruma sinirlenmişti ve diğer dokuz krallık ile bağlarını kopardı. Yine de daha az soylu Kaledor prenslerinin birçoğu Tyrion'a katılmaya karar vermişti. Imrik'in yoldan çekilmesiyle Tyrion ordularını kuzeye, Eathain krallığına yürüttü. Bir iblis ordusundan diğerine gidiyor, hepsini akıl almaz bir öfkeyle yok ediyordu. Ordusunun hep önünde savaşıyor ve orduları yorulsa bile o devam ediyordu. Tyrion bir diğer adıyla Kothek'in ejderi birçok köyü ve şehri kurtarmayı başarmıştı. Fakat savaş devam ettikçe kalbi ve ruhu yenik düşmeye başlıyordu. Aklında ebedi kraliçe ve kızının kaybı sürekli ona keder veriyordu. Hissettiği sorumluluk ve kendi kederi onu iyicene vurdum duymaz bir noktaya itmeye başladı.
Elf ordusu Port Elistor ve Caern Avon'da zaferler kazanırken Tyrion ağır bir yara almıştı. Hoeth kuşatmasına geldiğinde yaralı Tyrion eski düşmanı olan İblis N'Kari tarafından alt edildi. Ölüme yakınken Korhil Lionmane, beyaz aslanların lideri ve Anka Kral'ın muhafızı, onu Anka muhafızları ile beraber kurtardı. Sefri saldırılara karşı yeniden istihkamlaştırılırken Teclis, Hoeth'in Beyaz Kulesi'nin kütüphanesinde ejder terbiyecisi Caledor'un yazıtlarını okuyup çare aramaya başladı. Tyrion bu süreçte Ulthuan ve Caledor'un arasında anlaşma sağlamaya çalışıyordu. Fakat Imrik bu konuda fazlasıyla kibirliydi ve Tyrion'a olan öfkesi yüzünden bu duruma yanaşmadı. Tyrion duruma fazlasıyla öfkelendi ve Caledor krallığını yasal durumundan çıkardı. Koca bir krallığı yasa dışı ilan etmesi Ulthuan soylularında kargaşaya sebep oldu ve Caledor krallığından desteğe gelmiş olan birlikler Caledor'a geri döndüler. Tyrion'un öfkesi ona bir kez daha pahalıya patlamış oldu. Caledor elbette misilleme yapacaktı. Herkesin beklentisi buydu. Ayrılıklara aldırış etmeyip iyileşmiş durumu ile beraber Tyrion bir daha yola koyuldu. Yvresse krallığını iblislerden kurtardı. Bir sonraki durağı ise Avelorn krallığı oldu. N'Kari'yi öldürmek konusunda azimliydi ve Teclis bunu yapmanın iblis istilasını durduracağını ona söylemişti. Elf gözcüler en sonunda yerini tespit etmişti. Tyrion ordusunu alıp iblislerin toplandığı Moonspire Pinnacle bölgesine ilerlediler. Bu döneme Arındırma Savaşı veya Wars of Reclamation adı veriliyordu. Dönemin en büyük savaşı ise Moonspire Muharebesi olacaktı. On binlerce iblis N'Kari'nin sancağı altında toplanmıştı. Sabırsızca şanı, zaferi ve yağmayı bekliyorlardı. Karşılarında ise ufak bir kuvvet ile Tyrion vardı. Bu durum iblisin kibirlice davranmasına sebep oldu. Zafer alacağına güvenen iblis hiçbir plan veya strateji yapmaksızın kafa kafaya çarpışmaya koyuldu. Elfler ise savaş planlarına sadık bir şekilde savunuyordu. Moonspire Tapınağı'nın Tanrıça Lilith'e adanmış olduğunu bilen Teclis, buradaki büyü enerjisini kullanarak karanlık göklerden dev meteorlar indirdi. Saniyeler içerisinde yüzlerce iblis yok olmuştu ve tek bir elf bile zarar görmemişti. İblis hücumu bununla beraber durulmuşken Anka muhafızlar Teclis ve Tyrion komutasında karşı saldırıya kalktı.
Muhafızlar iblis hattını yarıp geçerken N'Kari'nin ikizlerle kafa kafaya savaşmaktan başka şansı kalmamıştı. Teclis, ayet ateşinden bir cehennem fırtınası oluşturup N'Kari'nin üzerine attı. İblisin bedenini kavurarak onu öfke körlüğüne itti. Teclis'e doğru saldırıya kalkan N'Kari'nin yolunu yüce bineği Malhandir üzerinde olan Tyrion kesti. Yüce savaşçı saldırılarından kaçınıp iblise derin bir yara açtı. N'Kari karşılık vermeye çalışsa da yaraları onu yavaşlattı ve Tyrion çevikliğine yetişemedi. N'Kari karşılık vermeye çalışsa da yaraları onu yavaşlattı ve Tyrion'un çevikliğine yetişemedi. N'Kari'nin sonu yakındı. Teberli elfler Tyrion'a yardıma gelirken Teclis bir ay ateşi büyüsü daha yaptı. İblis acı içerisindeyken Tyrion iblisin omurgasına kılıcı soktu. Dizleri üzerine düşen iblisin kellesini bir saniye bile tereddüt etmeden kesti. Kelleyi koparıp Teclis'e verdi. Teclis ve kılıç ustaları Moonspire tapınağının zirvesine kadar gittiler. Teclis yüce bir ses ile büyüsünü yapmaya başladı. Teclis büyüsünün son sözlerini söylerken asasının altını canavarın kellesine geçirdiğinde iblisler sonlarının geldiğini anlamış ve çığlıklar atmaya başlamıştı. N'Kari'nin kellesi ikiye yarılırken kulakları sağır edecek tarzda gürültülü bir yıldırım belirdi gökyüzünde. Göklerden gelen muazzam parlak bir ışık yere vurdu. Işığa bakanlar Tanrıça Lilith'in onları izlediğini gördüler. Moonspire Pinnacle'da başlayan ışık alevi bütün Ulthuan'a yayıldı ve iblisleri yok etti. Bir süre için kaos tanrılarından kurtulmuşlardı. Bu dönemi kapattılar ama daha büyük bir savaş ufukta gözüküyordu.